Herkese selamünaleyküm. Ben Mert, biliyorsunuz. Kırmızı terliklerimle çok uyumlu olduk. Bugün e, dokuz çeyrekte bir önceki video söylemiştim zaten. Cenaze kortejimiz var. E, bu Trendyol'da kaza yapıp vefat eden arkadaşımızın. Şimdi Altın Park Expo'ya doğru yola çıkacağım. Yolda zaten sizinle e, sohbet ederim. Mikrofonumdan dolayı özür diliyorum. E, sipariş verdim zaten. Hani gösterebilirsem onu da göstereyim. İki tane yaka mikrofonu sipariş ettim. Şöyle. Hemen bakayım. Bakın burada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama iki tanesi de burada yol e, siparişi verdik bugün. Yani daha düzgün bir şey gelecek. Şu anlık bununla idare ediyoruz. Ben şimdi aşağı ineceğim. Biraz erken çıkıyorum. E, motoru yani görüş açısı nasıl olacak ona bakıyorum. Bir önceki video biraz havada olmuş. Tam gidon da gözüksün istiyorum aslında. Bir kontrol edeceğiz. Ondan sonra yola çıkacağız. Hep beraber sohbet ederiz. Kendinize iyi bakın. <clears throat> dokuz on beşte saatimiz kaç bir bakalım. Biliyorsunuz e, vefat eden arkadaşımızın cenaze korteji yapılacak Altın Park Expo'da. Ona doğru yola çıkacağız. Ben biraz erken çıktım. Kamera ayarlarını falan yaptım. E, sesim de bozuk geliyor. Zaten söylemiştim bunu size videonun başlangıcında. Onu da en yakın zamanda düzelteceğim inşallah. Şimdi Altın Park'a doğru yola çıkacağız. Bakalım kazasız belasız umarım hayırlı sürüşler gerçekleştiririz. Altın Park'a nereden gitsek? Şuradan daha yakın ya. Türk Telekom'dan yine devam edelim. Ben şu camı bir kapatayım. Bacaklarım şu an donuyor. Dizliğim yok. Var da evde yani takmadım. Büyük ihtimal onu takacağım ben. Ya da kalın kevlar bir pantolon giyebilirim. Kolombiya'nın vardı yani giyiyordum. Onu giyebilirim belki. Şimdi yoldayız. Böyle çok nefes sesi falan gelebilir. Bilginiz olsun. Kortej yapılacak. Kortej zaten hani umarım bizimkilerden de gelen olur. Tek başıma kalmam. Tek başıma kalsam bile cenaze korteji sinyalimizi verelim. Burası Samsun yolu. Biraz sıkıntılı bir yer. Aynalarınıza sürekli bakmanız lazım. Yoksa patlayabiliyorsunuz, taklaya gelebiliyorsunuz. Kaskımda şöyle hava deliklerini açayım.
Evet. Bu yollar çok kaygan yani şu an elmas gibi parıl parıl parlıyor. Şurada viraja bir yatsak normalde yüzde yüz kayıp giderdik yani, Allah korusun. Sıkıntı, ben çünkü arabayla orada birden ikiye çekiyorum, arabanın arka hadi Allah'a emanet deyip gidiyor. Abi o elcikleri falan takmam lazım benim yarın. Yoksa parmaklar felç olacak. E, yarın ne diyeyim? Yarın işbaşı yapıyorum bu arada. Bu videoyu ne zaman yayınlarım bilmiyorum. Bugün Perşembe. Ben şu ara yoldan gideceğim, hiç taklaya gelmeyelim. Ee, ben bu akşam L G dizli cam falan takarım büyük ihtimal. Hadi motor güzel gözüksün değil, biz sağlıklı olalım, kaza yapmayalım diye takmamız lazım. Yavaş gel, yavaş. Kameramız kayıtta. Bunu görebiliyorum. Mikrofonumuzu baktık. Tamam, yerinde. Şimdi Şehit Ömer Halis Demir Bulvarı'ndan devam edeceğiz. Şu doblocu dayımız geçsin. Ben de geçeceğim. Özlemişim motosikletle sürüş yapmayı. Ee, yarın zaten işbaşı yapıyorum. Şimdi video konularından ufakça bahsedeyim. Videonun sonralarında belki çok konuşmayabilirim. İçimiz buruk olacak biraz çünkü hatırladıkça. Ee, genelde çekeceğim videolar işe giderken, işten gelirken ya da gün içinde pakete gidip gelirken yaşadığım sıkıntılar, trafikteki durumlar, varsa güzel anılar, yoksa kavgalar falan filan, bunları koyacağız. Bunlar olacak. Tabi hiçbir zaman amacımız ayna kırmak, insanlara küfür etmek, ne bileyim apaçilik yapmak değil. Tamamen biz ekmeğimizi kazanmak için motokuryelik yapıyoruz. Ha, bu işi severek yapıyoruz. Motorumuza iyi bakıyoruz. Ama dediğim gibi bazı insanlar bizi çok zorunda, yani zor durumda bırakabiliyor. Sabrımızı sını-, bak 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 mesela sabrımızı sınayabiliyorlar. Umarım yolu falan görüyorsunuzdur. Çok doğaçlama taktım kamerayı. Bir kontrol ettim ama bir sıkıntı olacağını pek düşünmüyorum. Bakalım. Altın Park Expo'ya doğru devam ediyoruz. Aman oradan biri kırmasın önümüze. Şimdi ben polis siren ışıklarını görüyorum. Büyük ihtimal polis eşliğinde, e, kortej yapılacak. Sağ olsun Ankara Valiliği de bize, e, bu bakımda çok yardımcı oluyor. Bakalım, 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 bakalım. Olmazsa bir güvenliğe sorarız. Ne nedir, nereden gidilir diye. Şurada polis lambaları görüyorum ama bakacağız.
Abi kolay gelsin, iyi görevler. Bu kortej varmış ama.
Kortej mi? Arabayı takip et, oradaki güvenlikçiye bir sor.
Tamam. Te tamam.
İçeri alır, almazsa.
Teşekkür ederim abi. Burada polis abilerimiz de var. Büyük ihtimal kortej yapılacak. Merhaba abi. Selamünaleyküm.
Görüş İsa kimse? Kamera kamera kamera.
Arkadaşlar polislerin yanına yanaştım ama kortej falan yok dediler. Niye dediler bilmiyorum. Yani var diye geldik. Ama şu motorcu dostumuz da durmadı. Ha şu ileride, tamam, okey okey okey. İleride herhalde. Bir bakalım. Abim selamünaleyküm.
Dayı zor kurtardım kendimi ya.
Ne oldu ya? Sen korteje mi geldin?
Şimdi bir ses atacağım da.
He.
Abiler amına koyayım. Abiler burada Expo'nun önünde polisler, çevikler toplanmış. Beni çevirdiler. Dediler niye geldin dedim, herhalde biliyorlardır, bilmiyorlarmış. Emniyet izni falan yok, valilik izni falan yok dediler. Motoru bağlayacaklardı, zor kurtardım. Gelmeyin yani buraya.
Olayın aslı astarı neymiş müdür ya?
Ya bizim bir arkadaşı vefat etmiş ya.
Biliyorum, biliyorum.
Ona taziye gidecektik toplanıp. Toplanıp gitmek yasak diyorlar.
Nasıl yasak ya? E, valilik izni falan var dendi.
Ya yokmuş işte.
Allah Allah, ne yapacağız?
Bana ceza sana yazmadılar.
Yok ben...
Amına koduklarım ya.
Sana niye ceza yazıyor?
E, ruhsattan yazıyor. Ruhsat yanında değil.
Benim de yanımda değil. <laughs> Ben de evde bıraktım.
Şu işli mi dedi. Yok dedim, ondan da yazdım. Bunu, bunu işlemeyince bağlıyorlar.
Allah Allah. Onlar da bahane arıyorlar ama yazmadılar, neyse. Sıkıntı yok.
Gittik araya amına koyayım ya.
E ne olacak şimdi, yapmıyorlar mıymış?
Vallahi ben giderim, sikimde olmaz.
Olmazsa gruba bir sorayım ya.
De ben evi de bilmiyorum. Evi bilsem giderdim de.
Aynen, ben de bilmiyorum, hiç bilgim yok yani.
Sanki şuraya çekek de.
O zaman öyle yapacağız. Evet gençler, duyduğunuz gibi polisler bizi gönderdi. Hani kortej falan filan yok dediler. Neyse bir gruba ses atalım. Gideyim mi? Ya bu polisler bizden ne istiyor, ben hiçbir şey anlamadım gerçekten. Yani anlam veremiyorum. Yanaştık, laf ediyorlar bilmem ne. Ha? Bilmiyorum ki, arabayı bekliyor ki abilerde.
Yani durdurmuyorlar. Konvoy yapmamıza laf ediyorlar, korteje laf ediyorlar. Tamam, onlar da gö- görevleri, hani biz insan gibi de oturup anlattık. Kameran niye açık, o niye açık? Yani bilmiyorum, yorum yapmak istemiyorum. Burası zaten Aydınlık Evler'de Şehit Ömer Halis Demir Bulvarı diye geçiyor. Ee, sanırım öyleydi. Ee, dediğim gibi. Aynen, şu an konvoy başladı. dört beş motorla yapıyoruz. Evet. E, kendi haliniz, halimize gideceğiz çünkü burası protokol yolu. Protokol yolu olduğu için biraz sıkıntılı. Onlar da kendilerine göre haklılar ama ceza yazarız, durmayın diye tehdit etmek çok yanlış. Biz terörist değiliz yani. Hani onlara karşı söylesek belki yanlış. Gelen gelmeyen herkese şu anda ben onların adına teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Evet, tekrardan merhabalar. Şu an Pursaklar tarafına girdik. Gidiyoruz bakalım. Hayırlısı olsun. Kortej yapılmasına izin verilmedi. Çok da bir motor yokuz şu anda benim gördüğüm. İki orada, iki burada, dört kişi. Yaklaştık herhalde. Allah ailesine sabırlar versin. Aleykümselam. Burası. Geldik.
Şöyle yan girelim. Ah, bismillah. Hadi kapatıyorum. Evet, taziyeye geldik. Ee, sokak ortasında bir taziye yaptık fakat polisler yine rahat bırakmadı. Neyse biz Fatiha'mızı okuduk. Allah ailesine sabırlar versin. Annesini gördüm. Çok kötüydü. Yani normal olarak çok kötüydü. Rabbim sabırlar versin. Mekan cennet olsun. Allah hepsinin yardımcısı olsun. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Allah yardımcısı olsun tekrardan. Evet, gel. Eve geçeceğim. Ee, kameramı kapatmıyorum yolda bir problem olmasın diye. Hani ne konvoya izin veriyorlar ne toplanmamıza, hiçbir şeye izin vermediler polis abilerimiz. Dediğim gibi Allah yardımcısı olsun. Yapacak hiçbir şey yok. Elimizden bu geldi. Elimizden bu geldi. Neyse. İçimiz biraz buruk tabii ki. Hayırlı akşamlar. Şimdi ben eve doğru gideceğim. Dediğim gibi kamerayı kapatmıyorum. Bir sıkıntı olursa diye kendimizi güvene alalım. Öyle devam edelim. Gönderecek beni. Yazıyor mu lan? Burası değil o zaman.
Amına koyayım geliyor. Bok gelirsin sen oraya. Hala peşimizdeler amına koyayım, İnşallah yazmamıştır. Bunlar da balyoz var mı? Aha. Kaçarım sandım da geçemiyorum. Araba. Vallahi çevirme var. Geçsek herhalde bir şey olmaz. Allah buraları tutmuşlar, ablukaya almışlar. Baksana. Sıkıntılı bölge. İyi oluyor, iyi. İyi oluyor. O Peugeot'luyu arasınlar. Pezevenk sıfır geçti bana. Öldürüyordu amına koydum. Dondum, vallahi dondum. Elim kolum dondu. Vallahi dondum. Dondum. Bir sigara alalım ya marketten. Yetişebilirsek. Ay dondum. Ellerimi hissetmiyorum. Ay. Ay dondum.
Ay, bir an önce eve gidelim. Çok soğuk. Bir sigara alalım da. Selamünaleyküm. Dondum. Sigara ver abi.
Buradaki kamera çekiyor mu lan?
He.
Allah
He.
Faydası var mı bunun?
He? Tabii abi, trafikte kendimizi güvenceye alacağız. Mesela bir kaza...
Çekiyor mu?
Ha, şu an çekiyor.
Ne çekiyor?
He?
Sileyim kaseti mi? Ne çekiyor?
Şey, hafıza kartına çekiyor. Telefona takıyorsun ya.
He.
Onu çekiyor.
Allah'ın seversen.
Vallahi.
İyiymiş ya bu.
Şimdi yolda birisi önüme kırdı benim daha demin.
He.
Dış kapının orada.
Vallahi iyiymiş ya bu.
Kendimizi koruyoruz abi, yoksa ölürüz yani. Kaza maza yaptığımızda haksız duruma düşüyoruz.
Bu bozuluyor mu o kolay kolay?
Yok. Su geçirmiyor. Hiçbir şey olmuyor.
Bu.
He. Hiçbir şey yok.
Şimdi beni çekiyor mu?
He, çekiyor.
Allah'ını seversen.
<laughs> Ben bir de videoları yayınlıyorum bir de.
He?
Videoları atıyorum bir de.
Bunu.
YouTube'a atıyorum.
He.
Mesela sabah dedin ya bana dişleri gözüküyor. Onun da videosu var.
Allah'ın seversen.
<laughs> Onu da atacağım.
Ya o zaman vardı değil mi?
He?
Bu var mı?
Kim lan? Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ee, hocam biz e, şu taziye için gelecektik de mesaimiz yeni bitti.
Anladım.
Nerede buluşulacak bir bilgin var mı?
Vallahi abi biz Ex Altın Park'ın orada Expo'da şey yaptık. Normalde üç dört kişi toplandık. Sonra Pursaklar tarafına gittik. Ee, Pursaklar tarafında baraj sokak var. Orada toplandık. Orada bir yüz kişiden fazlaydık. Yine polis geldi. Aileye bir başsağlığı diledik. Ondan sonra hepimizi dağıttılar. Hepimiz çıktık yani.
He, şimdi bir toplantı şey falan yok mu? Kimse yok mu şimdi?
Yok abi, herkes dağıldı. Herkes evine gitti.
Ha, tamam tamam. Eyvallah.
Tamam abi, iyi günler. Öyle abi işte.
Vallahi iyi bir şey lan.
E abi iyi yani. Çekiyorsun. <laughs> Ünlü oldun Mehmet abi.
Ha?
<laughs> Ünlü olacaksın.
Saat ünlüyüm oğlum Allah Allah.
<laughs> Çok soğuk lan abi.
Ha yok iyi hava iyi ya.
Yok, Pursaklardan geliyorum, dondum.
Oralar yüksek oğlum, oralar esiyordur ya.
Elim kolumu tuttu, hissetmedim ya.
Buralar iyi de oralar eser, eser oralar.
Burası iyi de işte orası çok kötü.
Burada gene iyi bak, orada bağlama çıksan ne yapacaksın?
Boku yedik.
Bu bağlum var ya hemen esiyordur ha.
Gitmem ki öyle yerlere.
Geçen babamın şerefsiz donduk lan.
Vallahi.
Bir de arabayla gidiyorsun, nasıl donuyorsun?
La dışarı çıktık oğlum, bir esti vallahi kula kulaklarımız düşecek ya.
Benim parmak koptu kopacak, dondu yani.
Evet, normal eldiven giyiyor oğlum, o bir şey yapmaz ki o.
Yok ki. Pahalı abi, üç yüz lira normal eldiven.
Yo normal Rus pazarından alır oğlum bir tane.
O da hava geçiriyor abi, o da üşütüyor.
He?
O da üşütüyor. O da hava geçiriyor.
Ya.
Telefona dokunamıyorsun onunla.
Dokunmazsan da olur.
Olmaz, telefona dokunacağız.
He?
<laughs> Nasıl arayacağız insanları? O da sıkıntı.
Arayacaksın, insan arayacaksın oğlum.
Yani. <laughs>
İnsan nerede bulacaksın? İnsan da yok ki.
Sen de haklısın, insan kalmadı.
Kim var şurada bir gez bakalım.
Yok abi kalmadı, insan da kalmadı ya.
Ya insanı arayacaksın. İnsan bulamayınca nasıl arayacaksın?
Ee, öyle abi işte. Ben gidiyorum.
Allah'ım.
Hadi iyi akşamlar, kolay gelsin. Eyvallah abi. Bacağım dondu. Evet, cuaramızı da aldık. Hadi bakalım. Nerede lan bunun yeri? Ay çok soğuk. Çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk. Çok şükür eve geldik. Kazası belası. O zaman videoyu kapatalım arkadaşlar. Bugün de böyle olsun. Tekrardan Allah bütün motokuryelerin yardımcısı olsun. Cenaze evinde de cenaze sahiplerinin annesine babasına Allah sabırlar versin. Kendinize çok dikkat edin. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.